Günümüzde teknolojinin gelişmesine bağlı olarak bilgi toplama, bilgiyi işleme, değiştirme ve yayma çalışmaları gelişme göstermiş. Bunun sonucunda da reklam yayıncılığı, yazılım ve donanım hizmetleri, ağ işletmenliği ve grafik tasarım hizmetleri gibi yeni ekonomik faaliyetler ortaya çıkmıştır. Yukarıdaki açıklama aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olarak verilmiş olabilir e, diyor sorumuz. Şimdi yukarıdaki ifade zaten bir tanım. Neyin tanımı? Dördüncül ekonomik faaliyetlerin tanımı. E, teknolojinin gelişmesine bağlı olarak e, bilgiyi işleme, bilgiyi değiştirme, bunu yayma, e, ne gibi örnekler verebiliriz? Hangi sektörleri, e, hangi meslek gruplarına örnek verebiliriz? Mesela web tasarım uzmanlığı olabilir. Donanım hizmetleri uzmanlığı olabilir. Ağ işletmenliği olabilir. Grafik tasarım olabilir. Influencerlık olabilir. Ya da e, YouTuber'lık olabilir. E, bunlar dördüncül ekonomik faaliyet grubu diye isimlendiriliyor günümüzde. E, yukarıdaki açıklama aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olarak verilmiş olabilir? Dördüncül ekonomik faaliyetin tanımına cevap olarak verilmiş olabilir. Öyle bir ifade var mı diye baktığımda C şıkkında doğrudan dördüncül ekonomik faaliyetlerin gelişimi ve çeşitlenmesi hakkında ne söylenebilir e, sorusunun yanıtını buluyorum burada. Dolayısıyla bunun cevabı Ceyhan olacak. Diğer Adana, Bursa, Denizli ve Edirne'deki konularla zaten yukarıdaki paragrafın bir bağlantısı bulunmuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. Günümüzde çevrenin kirlenmesi ve çevre sorunlarının yayılış göstermesi, çevreye duyarlı ürünlerin satış ve pazarlamasını yapan farklı meslek dallarının ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu meslek dallarına örnek verilebilir? Burada dikkat edin, çevreyle ilgili e, bir vurgu var. Çevre kirlenmesi, çevre sorunları, bunların yayılış göstermesi e, ve çevreye duyarlı ürünlerin satışı ve pazarlamasını yapan kişilerden bahsetmiş. Tabii ki burada bir satış ve pazarlama söz konusu ama çevreye karşı, çevreye e, duyarlı bir satış pazarlama söz konusu. E, Denizli'ye geldiğim zaman yeşil pazarlamacılar ifadesini burada zaten yeşilin çevreyi yansıttığını e, görebiliyoruz. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak bu soruda. Diğerleriyle e, yukarıda verilen açıklamanın bir bağlantısı yok arkadaşlar. Aşağıdaki ülkelerden hangisi diğerlerine göre daha fazla beyin göçü verir demiş. Şimdi bunlara baktığımızda beyin göçü vermesi için gelişmemiş, bunlarla karşılaştırdığımda en gelişmemiş olanı bulmak durumundayım. Bunların içerisinde de Almanya, İsveç, Hindistan, Amerika, Yeni Zelanda, en gelişmemiş olan Hindistan'dır arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olur. Ee, bir yerin beyin göçü vermesi neye bağlı? Oranın gelişmemesiyle ilgili. Gelişmemiş yerler e, haliyle teknik, teknolojik altyapıya e, yeteri kadar sahip olmayacakları için ya da gelişmiş ülkeler çok daha fazla imkana sahip olduğu için Bu gelişmemiş ülkelerdeki e, zeki insanları, akıllı insanları cezbedecektir, çekecektir kendine doğru. Dolayısıyla gelişmemiş ülkelerden gelişmiş ülkelere doğru beyin göçleri olacaktır. E, Hindistan'da gelişmediği için beyin göçü veren bir e, ülkedir. Cevabımız yani Ceyhan oldu. Ekonomik bakımdan kalkınmış ve az gelişmiş ülkelerde çalışanların ekonomik faaliyet kollarına dağılımı farklı olmaktadır. Bir öğrenci bu farkı coğrafya dersinde daha iyi anlatmak için dünya haritasında seçtiği beş farklı ülke üzerinde hangi ekonomik faaliyet kollarının gelişmiş olduğunu göstermek istemiştir. Ancak dört ülkede öne çıkan ekonomik faaliyeti yanlış ifade ederken yalnızca birini doğru göstermiştir. Buna göre öğrenci hangi ülkede daha ön planda olan ekonomik faaliyeti doğru göstermiştir diyor. Bakıyorum bir numaralı ülke Amerika Birleşik Devletleri ve Amerika Birleşik Devletleri'nde üçüncül ekonomik faaliyet grubu e, birinci sıradadır, ön plandadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde çalışan nüfusun büyük çoğunluğu yaklaşık yüzde yetmişi üçüncül ekonomik faaliyet grubunda, yani hizmet sektöründe çalışır. Burası doğru. Demek ki e, burada herhangi bir problem yok. Biz doğruyu arıyorduk. Cevabımız Adana oldu. Brezilya'ya ikincil demiş ama Brezilya genellikle tarım ağırlıklı geçim sağlıyor. O yüzden birincil olması gerekiyor. üç numaralı bölge dördüncül demiş ama üç numaralı bölgede Cezayir, orada yine birincil ekonomik faaliyet grubu ön planda olmalı. Hindistan'da birincil ekonomik faaliyet grubu ön planda olmalı dört numaralı bölgede. Şurası da ikincil ekonomik faaliyet grubu yazmış. E, Moğolistan'a geldiğiniz zaman Moğolistan'da da ikincil, yani sanayi ön planda değil, tarım sektörü ön plandadır. Dolayısıyla burada cevabımızı zaten e, Adana olarak belirtmiştik. Diğer e, bölgelerinde e, doğru ekonomik faaliyet kollarını da böylelikle hatırlatmış olduk. Gelişmiş ve az gelişmiş ülkelerin özellikleri karşılaştırıldığında hangisine ulaşamayız? Bakalım. Gelişmiş ülkelerde nüfusun çoğunluğu ikincil ve üçüncül ekonomik faaliyetlerde çalışırken buraya kadar ifade doğru. Gelişmiş bir ülkede hizmet sektörü, yani üçüncül ekonomik faaliyet ve sanayi sektörü ikincil ekonomik faaliyet grubu ön plandadır. Buraya kadar doğru. Az gelişmiş ülkelerde evet birincil ekonomik faaliyet, yani tarım, hayvancılık gibi, e, avcılık gibi e, birincil ekonomik faaliyet e, grubu gelişmiştir, ön plandadır. E, bu ifade o zaman doğru oluyor. Buraya ulaşabiliyorum ben. Burada bir problem yok. Gelişmiş ülkelerde nüfus artış hızı düşük. Doğru mu? Evet doğru. Gelişmiş ülkelerin nüfus artış hızı düşük olur. Az gelişmiş ülkelerde ise nüfus artış hızı nispeten daha yüksek olur. O zaman bu ifade de doğru. Gelişmiş ülkelerde kişi başına düşen milli gelir ee, Kişi başına düşen milli gelir gelişmiş ülkelerde fazlayken, ki doğru burası, az gelişmiş ülkelerde azdır. İfadede bir problem yok. Gelişmiş ülkeler sanayi ürünleri ihraç ederken, yani gelişmiş ülkeler ürünleri işleyip yurt dışına satarken, ihracat yaparken, dış satım yaparken yani, az gelişmiş ülkeler ise kendileri sanayileri gelişmediği için sanayi ürünlerini alırlar, ithal ederler. Dolayısıyla bu ifade de doğru olmuş oldu. O zaman bir yanlışımız beş kaldı. Cevap da Bursa olacak e, buna bağlı olarak. E, yine de teyit edelim bakalım. Az gelişmiş ülkelerde enerji tüketimi fazlayken demiş. Az gelişmiş ülkelerde enerji tüketimi fazla değildir. Çünkü enerji sanayide tüketilir. E, evsel e, enerji kullanımıyla siz enerji e, tüketiminizi e, çok yükseklere çıkartamazsınız. E, bir ülkede enerji tüketimi fazlaysa kesinlikle o ülkede sanayide kullan-, kullanılıyordur. E, sanayi çok fazla e, ön plandadır. Dolayısıyla sanayinin geliştiği bir yerde gelişmiş olur. Dolayısıyla az gelişmiş ülkelerde enerji tüketimi fazla değil, az olur arkadaşlar. Gelişmiş ülkelerde enerji tüketimi az değil, tam tersi fazla olur. Bu ifade yanlıştır yani. Cevabımız Bursa olur. Coğrafya dersinde bir etkinlik sırasında öğretmenin mesleklerle ilgili dağıttığı bir form üzerinde öğrencilerden bazıları aşağıdaki renklerle işaretledikleri meslekleri seçmek istediklerini belirtmişlerdir. Buna göre öğrencilerin bu mesleklere yöneldiği düşünülürse çalışacakları ekonomik faaliyet alanlarıyla ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi doğru olur demiş. Balıkçılık e, doğadan aldığımız için birincil ekonomik faaliyettir. Doktorluk e, hizmet sektörüdür. Yani üçüncül ekonomik faaliyettir. Grafikerlikte teknolojiyle ilgili e, hizmet sektörüdür. Teknolojiyle, teknolojinin gelişmesine bağlı olarak ön plana çıkan e, bir e, sektördür. Ve bu da dördüncül ekonomik faaliyettir. O zaman şöyle mavi, kırmızı, yeşil diye sıradan gidecek olursam birincil, üçüncül, dördüncül olacak. Birincil, üçüncül ve dördüncülü Denizli'de buldum. Cevabımız Denizli oldu o zaman. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda Afrika'dan Amerika'ya köle olarak götürülen insanların göçleri aşağıdakilerden hangisine örnektir? Bu yeni dünyadır. Ee, özellikle Amerika'nın keşfedilmesiyle birlikte Avrupa olsun, Afrika olsun, Afrika'dan köle e, olarak e, götürülen insanlar olsun. Bunlar, e, bu göçler yeni dünyaya yapılan göçlere örnek verilebilir. Cevabımız yani Ceyhan olacak.
Coğrafi keşifler çağında ve sonrasında farklı ülkelerden birçok insan yeni bir hayat kurma ümidiyle birçok riski göze alarak göç etmiş ve dünyada çok önemli bir nüfus hareketliliği yaşanmıştır. Buna e, göre haritada numaralanmış alanlardan hangisine yapılan göçler dünyanın geleceğinde de önemli sonuçlar doğurmuştur? Tabii ki özellikle Avrupa'dan Amerika kıtasına yapılan bu göçler coğrafi keşiflerin sonrasında Amerika kıtasının keşfedilmesi sonucunda e, dünyanın genel olarak yapısını değiştirmiş, e, çok önemli bir nüfus hareketliliği yaşatmıştır. O zaman doğru cevabımız Adana olacak. Türkiye'de özellikle bin dokuz yüz seksen yılından sonra kırsal kesimlerden şehirlere doğru yapılan göçler yoğunlaşmaya başlamıştır. Bu göçler şehirlerde hızlı nüfus artışının etkisiyle çeşitli sorunlara neden olmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu sorunlar arasında sayılamaz? Yani şehirlerde hızlı nüfus artışının etkisiyle oluşan sorunlardan sayılamaz. Tabii ki plansız kentleşme şehirde bir sorundur. Hızlı nüfus artışının getirdiği bir sorundur. Altyapı ve kanalizasyon sorunları aynı şekilde, kültür çatışmaları aynı şekilde. Fabrikaların e, şehir merkezinde kalması yine aynı şekilde, sanayi tesislerinin şehir merkezinde kalması bu bir sorundur. E, çünkü normalde sanayi tesisleri planlanırken şehrin dışında olacak şekilde e, hem e, şehirdeki e, yapı onları rahatsız etmesin, rahatça üretimlerini yapabilsinler, hem de e, üretimlerini yaparken e, işte sesten ya da ne bileyim işte fabrikaların bacalarından çıkan e, atıklardan, e, gazlardan şehrin etkilenmemesi için şehir dışına planlanır büyük şey, e, sanayi tesisleri. E, tabii hızlı büyüdüğü zaman bu tesisler şehrin içinde kalır ve bu bir problemdir. E, ama E şıkkında okulların atıl hale gelmesi demiş. Okulların atıl hale gelmesi bir problem değildir arkadaşlar. Okulların atıl hale gelmesi en azından göç alan bir yerde bir problem değildir. Çünkü e, okullar atıl hale gelmeyecek. Tam tersi e, kullanım oranı artacaktır. Çünkü çok göç alan bir şehirde zaten e, okula ihtiyaç duyulacaktır ve e, okullar daha fazla kullanılacaktır, daha yoğun kullanılacaktır. Hatta yetmeyecektir. Yeni okulların açılması gerekecektir. Dolayısıyla okulların atıl hale gelmesi diye bir problem olamaz. E, doğru cevabımız Edirne olur. Yani. Hızlı göç alan ve plansız kentleşme olan yerlerde yolların, kavşakların, alt ve üst geçitlerin yeterli olmaması, aşırı sayıda aracın trafiğe çıkması, zaman zaman trafikte ciddi anlamda tıkanmalara yol açmaktadır. Bu durum işe geç kalma, yetişememe gibi sorunların artarak insanların psikolojik bakımdan yıpranmasına neden olabilmektedir. Buna göre haritada numaralanmış olarak verilen illerin hangisinde bu tür sorunların yaşanma olasılığı en azdır? Bunların içerisinde bu sorunun yaşanma olasılığı en az olan Sinop'tur arkadaşlar. Çünkü Sinop zaten hızlı göç alan bir yer değildir. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Ama bir Antalya, İzmir, Bursa ve Ankara bunlar hızlı göç alan yerler ve yukarıdaki paragraftaki problemi yaşayan yerlerdir.
Bazı sektörlerde özellikle yaz aylarında ortaya çıkan ihtiyaçtan dolayı insanlar çalışmak amacıyla bulundukları yerden göç ederler. Bu göçlere mevsimlik yani geçici göç adı verilir. Mevsimlik göçlere tarım sezonunda Çukurova'ya pamuk, şuraya pamuk yazacağız. Pamuk hasadına, Ordu ve Giresun'a fındık, Niğde ve Afyon'a patates, patates toplamaya, Akdeniz ve Ege kıyılarına ise turizm, turizm e, sektörüne yönelik tesislerde ve inşaat sektöründe çalışmak için büyük şehirlere giden işçiler örnek verilebilir. Hangisi e, ni doldurmayız dedik. Yani boşluklar hangisi gelmez dedik. Pamuk geldi, turizm geldi, fındık geldi, patates geldi, ticaret gelmedi. O zaman bu sorumuzun cevabı Adana olacak arkadaşlar. Doğal afetler sonucu insanlar zaman zaman bulundukları bölgelerden başka alanlara doğru göç etmişlerdir. Buna göre aşırı yağış alan bazı bölgelerde yağış sonrası meydana gelen heyelanların neden olduğu doğal afet göçlerinin aşağıdaki ülkelerin hangisinde yaşanma olasılığı daha fazladır? Hollanda, Filipinler, Mısır, Suudi Arabistan, Norveç. Bir kere e, burada aşırı yağış alan bölgelerde yağış sonrası meydana gelen heyelan demiş. Yani eğimli bir yer lazım. Aynı zamanda aşırı da yağış lazım. Şimdi Hollanda'da yağış var ama çok aşırı olmasa da e, yağış rejimi düzenli. Her zaman yağmur var ama heyelan yaratacak bir eğim yok. Ama Filipinler'de hem aşırı yağış var, muson ikliminin etkisinde kalıyor, ekvatoral iklimin etkisinde kalıyor. E, eğimli bölgeleri var. Dolayısıyla e, bu heyelan olaylarının en çok görülebileceği yer Filipinler'dir. Mısır'da tabii aşırı bir yağış zaten yok. Arabistan'da zaten yok aşırı bir yağış. Norveç'te de bu yağış kar yağışı şeklinde e, heyelan olabilmesi için toprağın suya doyması gerekiyor. Su şeklinde değil de kar şeklinde olduğu için çok az, e, nadir de olsa görülebilir belki ama Filipinler'de bu çok fazladır. Cevabımız Bursa oldu.